Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde yuvasından düşen yavru leylek Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nde bakıma alındı. Osmaniye'nin Düziçi ilçesine bağlı Karagedik köyünde yavru leyleğin yuvasından düştüğünü gören köylüler durumu Bahçe Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği'ne bildirdi. Osmaniye Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Oktay Deniz'in talimatıyla harekete geçen ekipler kısa sürede köye intikal ederek yavru leyleği vatandaşlardan teslim aldı. Osmaniye Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yaban Hayvanı Acil İlk Müdahale Merkezi'nde sağlık kontrolünden geçirilen yavru leyleğin vücudunda herhangi bir yaralanma olmadığı tespit edilirken açlıktan yorgun ve halsiz düştüğü belirlendi. Vitamin takviyesi yapılan leylek gözlem altına alınırken uçma yetisini kazandığında doğal ortama salınacağı öğrenildi.